Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bu soruyu sorarak bir tartışma başlatmıştı. Döviz kurundaki değişimler cebindeki parayı nasıl etkiler? Doların ya da euronun artması ne demek? İlk onu anlayalım. Örneğin Amerikan doları ve Türk lirası arasındaki kur 36 diyelim. Bu 1 doları almak için 36 lira ödemen gerektiği anlamına geliyor. Ama bu sayı aslında 2022 yılında 16,5 civarındaydı ve genel olarak yıllar içerisinde arttı. Bu da doların TL'ye göre değerlendiği anlamına geliyor. Yani Türk lirası dolara göre değer kaybetti demekle aynı kapıya çıkıyor. Şimdi asıl konuya geri dönelim. Bu durum senin cebindeki parayı neden etkilesin ki? Çok basitçe şöyle. Yerel paranın değer kaybetmesi yurt dışından gelen ürünleri daha pahalı hale getirir. Sadece telefon, ayakkabı gibi tüketim ürünlerinden bahsetmiyorum. Bu, yerli üretim için gerekli olan ara parçalar ya da kullanılan makineler için de geçerli. Üretim için gerekli olan ürünlerin TL cinsinden fiyatı artınca son ürünün fiyatı da artmış olur. Birçok ürünün fiyatı arttığında da enflasyon oluşur. Bu da senin cebindeki parayla daha az şey almana neden olur. Yani olay dolarla mı maaş alıyorsun tartışmasının çok ötesinde. Yükselen döviz kuru senin hayatını en çok hangi alanda etkiliyor?